Apple'ın sahibine bakıyoruz, Amerikan halkı. İşte Nvidia'ya bakıyoruz, Amerikan halkı. İşte atıyorum Amazon'a bakıyorsunuz, Amerikan halkı. Ben şimdi bunu şey yapıyorum. Hı hı. Siemens'e bakıyorsunuz, Avrupa halkı. O zaman biz de sahip olduğumuz değeri ülkenin geleceğine katkı sağlayacak bir değere dönüştürmek için o ülkenin çocuklarına bırakmamız gerekiyor. O yüzden de yönetim kurullarımızı kurumsal anlamda oluşturup, ben artık kurucu yönetim kurulu başkanı olarak bu görevi üstlendim. Ama icrada benim çocuklarım görev almayacaklar. Yönetim kurulunda görev alabilirler, icrada almayacaklar. Hı hı. İcra, işi yönetmek anlamında bu işin aslında en önemli kısmı. O zaman biz Batı kültürünün yapmış olduğu bu aşamaları artık kendi ülkemize taşımanın zamanı geldi. Ondan dolayı sahiplik değil, devam, sürdürülebilirlik önemli. Ülkemiz var olduğu müddetçe inşallah var olan bir şirketi oluşturabilmemiz için irade alabilen, yeni teknolojileri ve yeni sorumlulukları gerçekleştiren bu ülkenin çocukları bu şirketin başında olmalı kavramı bizi halka açılmaya götürdü. Zaten e, amacım da oydu. Hı hı. Şu anda Altınay Savunma hakikaten çok başarılı bir halka arz gerçekleştirdi. iki bin yirmi dört yılının en iyi arzını yaptı. O yüzden de teveccüh gösteren milletimize şükranlarımı sunuyorum bu vesileyle. Yaklaşık üç nokta altı milyona yakın bireysel katılımcı yedi katlık bir taleple bize teveccüh gösterdiler. Bizim açımızdan tabii çok önemli bir şeydi bu. Ve güçlü bir şekilde Altınay Savunma geleceğe emin adımlarla gidiyor. Artık orada altı yüz elli kişilik yeni bir yönetim yapısına dahil olmak üzere bir güç var. Hı hı. O güç bu ülkenin geleceği konusunda söz sahibi. Ben sadece bu ateşi yakıp bayrağı aslında onlara devretmiş oldum. Öyle bakmak lazım.
Grup bünyesindeki şirketlerden de
Hepsinde bunu düşünüyorum. İnşallah yani grup bünyesindeki şirketlerde ilerleyen dönemde iki bin altı yılında da robot grubumuzu, robot grubumuzda üç tane şirket var. Hı hı. Robot grubunu da halka açarak e, bu milletin malı olmasını çok arzu ediyorum. Zaten e, ekonomik olarak da gücünüzü tabana yaymış oluyorsunuz. Yani biz bugün artık e, çalışanıyla beraber çok önemli bir yeteneğe sahip bir altyapıya kavuştuk. Hem teknik olarak hem mali olarak. Hı hı. E, doğrusu da bu. Zaten insan ömrü çok sınırlı yani. Aile şirketlerin gidebileceği yerler belli. Hı hı. O yüzden de biz aile şirketi olarak değil, bütün ülkenin sahip olduğu bir değer ortaya çıkarmak istiyoruz. O yüzden Türkiye'ye bakıyorum. Bir Alman şirketi Türkiye'ye yüz kırk beş sene evvel şey kurmuş, altyapı kurmuş. yüz kırk beş seneden beri bu ülkede biz otuz sene oldu kurulalı. Demek ki bizim de yüz kırk beş sene hizmet edebilmemiz için artık e, Sahiplikten ziyade yönetme yeteneğinin güçlü olan bir şirket haline dönmemiz lazım. Halka açılmadan bunu başarma şansınızın çok sınırlı olduğunu düşünüyorum. Halka açılmak bizim gibi bir teknoloji şirketi için olmazsa olmaz yani, öyle söyleyeyim.